Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in tatilden yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz yepyeni fotoğraflarını bugün Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Teknede tatil yapan güzel oyuncumuz kardeşi ve ailesiyle birlikte muhteşem fotoğraflarını da sosyal medyadan paylaştılar. Tabii ben de bu yeni görüntüleri anında sizlere iletmek istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.